Ee, Değerli izleyenler, e, yeni bir videoda tekrardan sizlere merhaba. Ee, Bugün farklı bir konuyu konuşacağız. Ee, Geçen hafta okuduğum e, bir kitabı sizinle paylaşacağım. Kitap şu, Eski Türk Tarihi. Ee, Yazarı Ali Ahmet Beyoğlu ve e, Yeditepe Yayın Evleri tarafından da bu kitap basılmış. Yani sizler e, eski Türk tarihi ile ilgili, e, bu İslam öncesi ve sonrası olabilir. E, bir şeyler okumak istiyorsanız e, bununla ilgili kaynakları bulabileceğiniz yayın evlerinden bir tanesi de Yeditepe Yayın Evleri diyebilirim. E, tabii bu kitapta ne anlatıyor? E, neden bu kitabı okumalı? E, genellikle e, Türkler, Anadolu'da yaşayan halklar, e, Türk tarihinin yakın dönemlerini, özellikle İslamiyet'ten sonraki süreci biliyor olsalar bile e, eski Türk tarihiyle ilgili genellikle sahip oldukları sahip oldukları bilgiler yüzeysel. Onun için kesinlikle e, eski Türk tarihiyle ilgili bu kitap olabilir, tavsiye edeceğim. Başka kaynaklar olabilir. E, okuyup daha sağlam bilgilere sahip olunması gerektiğini düşünüyorum. Bu kitap ilk olarak e, Türk isminin e, nereden geçtiği, hangi kaynaklarda var olduğunu, e, sonrasında e, eski Türk devletlerini ve e, Türk sosyal hayatı ve devlet teşkilatını e, anlatıp bu kitap bitiyor. E, tabii Türk isminin e, ilk olarak nerede geçtiğini e, bilimsel olarak açıklamadan önce genellikle e, bu Türk isminin geçtiği kaynaklar e, Herodot'un doğuda oturan kavimler diye bir kavmin olduğu, bu kavmin de Targitalar olduğu söyleniliyor. Sonrasında Yafes'in e, torunu Tukharma'dan dolayı Türk isminin kullanıldığı söyleniyor. Sonrasında yine Çin kaynaklarında milattan önce binli yıllarda Tikler diye bir kavmin olduğu ve bu kavimlerin de e, Türk olduğu söyleniyor. Ama e, şunu söylemekte fayda var. Bu üç kavim de e, genellikle bununla ilgili ifadeler hep farazi. Yani altında bilimsel bir veri söz konusu değil. Bilimsel açıklanan veriler değil. Ancak e, bilimsel açıdan Türk isminin ilk olarak nerede kullanıldığını diye soruyorsanız, e, yani milattan önce üç yüzlü iki yüzlü yıllarda Asya Hun Devleti döneminde e, Türk ismi geçiyor. Türk isminin e, ifadesinin kullanıldığı yerde yine e, Asya Hun Devleti, bu devleti kuran hanedanın e, Tuku ailesi olduğu ve bu Tuku'nun da Türk ismine e, tekabül ettiği söyleniliyor.
E, tabii bununla ilgili şunu söyleyeyim. E, Tuku, Tanrı Tengri tarafından e, kut aldığına inanılan sülalenin, ailenin ismidir. E, Türklerde şöyle bir anlayış var. E, sizin hükümdar olabilmeniz, ailenizin güç sahibi olabilmesi için öncelikle Tanrı tarafından kut aldığına inanılması gerekiyor. Halk bunu kabul etmesi gerekiyor. E, kut demek iktidar demek. E, işte Asya Hun Devleti'nde de bu gücü, bu iktidarı elde eden aile de Tuku ailesi ve bu Tuku'nun da Türk anlamına geldiği söyleniyor. E, ve ilk olarak dediğim gibi bilimsel açıdan bu veri kesin kabul ediliyor. Yani e, milattan önce üç yüzlü, iki yüzlü yıllardan sonra artık Türk ismine rastlıyoruz. E, ve Asya Hun Devleti de en parlak dönemini Moton diye bilinen Metehan döneminde yaşar. Aslında devletin kurucusu Teoman. Teoman olmasına rağmen e, Metehan dönemi daha çok e, bilinir. E, ve tabii Teoman hükümdarlığını tahtı oğluna e, meclisin yani Toy'un verdiği kararla bırakmıyor. E, Metehan'ı Çinlilerin eline e, veriyor ve e, aslında töreye uymayan bir şekilde başka bir oğluna bırakmak isteyecektir. Ancak halk e, liyakat sahibi hükümdarları kabul ettiği için e, Metehan'ın tekrardan başa geçmesini sağlıyorlar. Ve bu şekilde Asya Hun Devleti ciddi anlamda güçlü bir şekilde tarih sahnesine çıkıyor. E, tabii sonrasında hangi devlet gelecektir? Herkesin e, az çok bilgi sahibi olduğu Göktürkler. İlk kez Türk ismi e, bu devletin isminde geçiyor. Yani Türk ifadesini kendi is, e, devlet isminde kullanılan kavimden bahsediyoruz. E, bunların tarihi milattan sonra beş yüz kırklı yıllarda başlıyor. Ama Göktürk Devleti e, belli bir sürede yine bir fetret dönemini yaşayacaktır. E, bu Göktürkler e, kimdir? E, devletin kurucusu Bumin Kağan. Ancak altı yüz otuz altı yüz seksen birli yıllarda e, bir kaos dönemi yaşar. Ta ki altı yüz otuz altı yüz seksen birli yıllara kadar e, işte bu fetret dönemini bitiren de e, Orhun abidelerinin e, sahipleri Bilge Kağan ve Kültegin'in babaları olan Kutluk Bilge Kağan bu süreci bitirecektir. Tabi daha sonrasında devlet Bilge Kağan, Kültegin ve Tonyukuk'a kalacaktır. E, Bilge Kağan güçlü bir hükümdar. Kardeşi Kültegin stratejist bir komutan ve Tonyukuk var. Tonyukuk da e, Taygucu yani sadrazam vizirdir. O da yine önemli isimlerden bir tanesi. E, ve Kültegin hayatını kaybettikten sonra da Bilge Kağan kardeşi Kültegin için e, Orhun abidelerini yaptıracaktır. E, tabii bunu yapmadan önce kafasındaki e, şeyleri tam oturtamıyor.
Sonrasında bunun e, yapılabilmesi için de Çinli imparatordan bir destek istiyor ve Çinli imparator da onun yeğeni olan General Çeng'i gönderir. Çeng, Kültegin'in heykelini yapar. E, oraya gelecek, ibadet edecek olanlar için bir mabet yapılır. Sonrasında Kültegin'in savaş esnasında e, onu yansıtan resimler yapılır ve Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluk Tekin de onunla ilgili yazıları yazar. Ve bu şekilde Orhun abideleri de tarih sahnesine çıkar. E, bu abidelerin tabii keşfedilme tarihi ne zamandır? on sekizinci yüzyılın ortaları, yani on dokuzuncu yüzyılın başları oluyor. E, ama Türk tarihinde e, gerçekten önemli hadiselerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii sonrasında kimler e, geliyor? Uygurlar. E, bunların merkezi de yine Doğu Türkistan. Aslında Türklerin e, yuvası dediğimiz bölgedir orası, Doğu Türkistan. Ve Uygurlar da orada varlıklarını devam ettirmekteler. Ve kurucuları milattan sonra yedi yüz kırk beşlerde Kutluk Bilge Kağan. E, ancak asıl kurucu olarak e, Alp İteber kabul edilir. Sebebi de o dönemde çok parlak bir e, sürece girer. Bu Alp İteber'in asıl ismi Pusi'dir. Ancak e, ünvan olarak Alp İteber kullanıldığı için genellikle Alp İteber diye bilinir. Ee, Uygurlar tabi tarihi süreç içerisinde Çinlilerle bayağı bir e, askeri ve idari olarak sosyolojik nedenlerle bayağı bir etkileşim oluyor. Yani Çinlilere at satıp onlardan ipek alma gibi çok ciddi bir ticaret süreci oluyor. Ee, şimdi biz e, Türk devletlerinden bahsettiğimizde kesinlikle kronolojik bir sağdan, e, kronolojik bir e, süreçten bahsedemiyoruz. Bir tarihten bahsedemiyoruz. E, sebebi de şu, yani bazı Türk devletleri Asya'da mevcutken onların bakiyeleri e, ya da farklı Türk olup da farklı kavimlere mensup olan bazı grupların, bazı bakiyelerin Avrupa'da olduğunu biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de Avrupa Hun Devleti ve Avrupa Hun Devleti'nin başındaki kişi de kimdir? Atilla'dır. Tabii Atilla'nın Türk mü değil mi? Bununla ilgili bayağı bir tartışmalar var. Ee, daha doğrusu vardı. Artık yavaş yavaş e, kesin Türk olduğu sonucuna varıldı. Atilla bir isim mi bir ünvan mı olduğu kesin değil. Ee, ancak e, kelime anlamı olarak güçlü, herkesi yenebilen hükümdar anlamına geliyor. Ee, büyük deniz, okyanus anlamına geliyor. Ee, Atilla hakikaten Avrupa tarihinde e, ismini bırakmış, namını bırakmış önemli kişilerden bir tanesi. Zaten e, ilginçtir. Öldüğünde de e, bu arada milattan sonra dört yüz elli üç yılında ölür. Doğum tarihi milattan sonra üç yüz doksan üç yüz doksan beş, e, ölüm tarihi de milattan sonra dört yüz elli üç. Öldüğünde ilk önce altın bir sandukaya bırakılır.
Ondan sonra bu altın sandukada bir gümüş sandukaya bırakılır. Sonrasında tabii e, demir bir sandukaya, bir tabuta bırakılır. E, peki bunun manası nedir? Aslında baktığınız zaman e, sanki bir şey yokmuş gibi ama aslında bu sürecin bu şekilde işletilmesi çok şeye anlatıyor. Birincisi altın sanduka ve gümüş sandukaya bırakılması e, Batı Roma'ya ve Doğu Roma'ya karşı hakimiyetini anlatıyor. Demir sandukaya bırakılmasının sebebi de e, o süreçte yendiği diğer kavimleri sembolize ediyor. E, tabii Attila herhangi bir savaş e, yerinde değil, herhangi bir suikaste değil, e, yeni bir eşiyle evliyken ilk gece e, burnundan ve ağzından kan çıkması sonucu hayatını kaybeder. Ama e, Avrupa tabii bu duruma sevinir. Çünkü hakikaten Atilla'ya karşı çok savunmasızdırlar. Hatta Avrupa e, kendilerinin Atilla ile değil Tanrı ile savaştığına inanıyorlar. Aslında e, ne kadar çaresiz olduklarına aslında bir altyapı oluşturma çabasıdır bu. Yani Atilla'nın savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip olduğunu iddia ederler. Ama tabii e, Attila Ares'in kılıcına sahip değildi. Attila e, sürekli dinç, sürekli hazır bir şekilde ordusuyla beraber antrenmanlı bir şekilde sahada bulunuyordu ve bunun tabii verimini alıyordu. Tabii Atilla'dan sonra Avarlar ve Hazarlar geliyor. Avarlar genellikle hükümdarları e, Hristiyan oluyordu. Çok güçlü bir e, devlet diyemeyiz ama en azından yönetiminde Türkler vardı. Keza yine Hazarlar. Hazarlar da yine e, genellikle yönetiminde Türk bakiyelerinin olduğunu biliyoruz. E, ancak Musevidir. E, Tevrat şeriatını kabul etmişlerdir. E, sonrasında tabii Karaylar gelir. Karaylar da yine e, yönetiminde e, Türklerin olduğu, içerisinde tabii başka kavimlerin de yer aldığı bir devlet. E, Karaylar da Musevi. E, ve bunlar tabii kendilerini Yahudi olarak kabul etmezler. E, kendi varlıklarını farklı bir mezhep olarak kabul ederler. Hatta bugün İstanbul'daki Karaköy bile Karai köyden gelir. Yani burayı kuran, buraya ismini veren Karaylardır. E, onların kabul ettiği kitap Tevrat'tır. Kesinlikle Tevrat dışında başka herhangi bir Yahudi kaynaklarını kabul etmezler. Musevi kaynaklarını kabul etmezler. Derler ki bizim için tek geçerli olan e, Musa'nın şeriatı olan Allah'ın Musa'ya indirdiği Tevrat'tır derler. Yani Talmud gibi, Tanah gibi diğer kaynakları kabul etmiyorlar. Daha sonrasında Bulgarlar gelir. Yine Doğu Avrupa'daki devletlerden bir tanesi İtil Bulgar Devleti. Yine bunlar da varlıklarını yedinci ve on beşinci yüzyılda devam ettiriyorlar. Hatta çoğu kişi ilk Türk Müslüman devleti olarak e, Karahanlıları bilmesine rağmen aslında ilk Türk Müslüman e, devleti İtil Bulgar Devleti'dir. Yani bunlar Müslümanlığı kabul ediyorlar.
Daha sonrasında Sabarlar, Peçenekler, Uzlar, e, Kuman Kıpçaklar diye bildiğimiz devletler söz konusu. Yine Peçenekler dokuzuncu on birinci yüzyılda varlıklarını devam ettiriyorlar. Ee, yine ilginç sorulardan bir tanesi genellikle karşımıza çıkan Macarlar Türk mü değil mi? Macarlar, e, yani bilimsel verilere dayanarak bunu söylüyorum, e, Türk olmadığı kabul ediliyor. E, Türklerle aynı kaderi paylaşmış, aynı bölgede var olmuş ancak Türk değil. Bunların mevcut e, mensubu olduğu kavim Fin-Ugur kavmidir. Genellikle Ural Altay Dağları'nın tepelerinde yaşarlardı. Türkler daha çok Ötüken Yaylası, Ötüken Ormanı dediğimiz bölgede. Ancak daha sonrasında tabii bu dağlardan inip e, Türklerle belli bir kaderi, belli bir süreci yaşayıp Avrupa'ya doğru yol almışlardır. E, ve Türk sosyal hayatı ve devlet anlayışı nasıldı? Bunlar da yine e, önemsediğim e, konulardan bir tanesi. Türk e, karakteri askeri karakterlidir. Yani bunu kabul etmek gerekiyor ve Türklerde atla demir önemli. At e, hakimiyeti anlatıyor. Demir de sahip oldukları teknoloji. Yani Türklerin e, ata hakim olması aslında onların e, o süreçte bu başarıları elde etmelerinin en büyük etkeni. Yani siz ata sahipsiniz. O günün en büyük e, ulaşım gücü olan at size e, toprakları kazandırıyor, size hakimiyetler kazandırıyor. Türkler de atı kullandıkları için e, bu süreci başarıyla atlatıyorlar. Hatta e, ata o kadar önem veriyorlardı ki e, İslam öncesi Türk devletlerinde mesela at kurban ediliyordu. Herhangi bir devletle bir anlaşma yapılıp bir şey kurban edildiği zaman genellikle bu beyaz bir at olabiliyordu. Hatta Kaşgarlı Mahmut e, Karahanlılar döneminde biliyorsunuz ilk Türkçe sözlük olma özelliğini taşıyan Divan-ı Lügat-ı Türk'ü yazar. Bu kitabında da e, Türk'ün kanadının at olduğunu söylüyor. Aslında atın Türk e, sosyal hayatında ne kadar önemli, ne kadar etkili olduğunu tek bir cümleyle özetlemiş oluyor. E, hatta şunu bile derler, tay iyi olduğu zaman atı dillendirir, oğul iyi olduğu zaman babayı dillendirir. Yani atın ve oğlun e, Türk sosyal hayatında, o coğrafyada hakikaten önem arz ettiğini biliyoruz. Yine Türkler genellikle e, ünvan kullanırdı. Yani sahip oldukları devletlerde daha çok isimle değil, işte Kaan, İlteber, Yabgu gibi ünvanları kullanıyordu. E, din anlayışlarında yine e, daha önce bahsettiğim gibi kesinlikle şamanizm söz konusu değil. E, Hiçbir dönemde de Türklerde şaman diye bir din olmamıştır. Maniheizm, Manizm, Musevilik, Hristiyanlık e, gibi etkileşim içerisinde oldukları devletlerde genellikle bu dinleri, bu dinleri benimsemişlerdir. Ancak hiçbir zaman e, şamanizm olmamışlardır. Ancak e, Türk Orduları içerisinde e, bazen e, ufak gruplar şaman olabiliyordu, şamanist olabiliyordu. Ancak bunu devletin dini olarak anlatamayız. Tek tanrı anlayışı, tek tanrı anlayışı mevcuttu ve e, kurganlar, yani mezar tipi olarak kurganlar mevcuttu. E, genellikle dairesel e, geniş taşlar bulunuyordu ve e, genellikle mezar başına da balballar dediğimiz taşlar e, dikiliyordu. Ok yine önemli. At nasıl hakimiyeti anlatıyorsa oklar da hakimiyeti anlatır. E, aynı zamanda ok kabile boy anlamına gelir. E, bugün bile mesela bazı camilere, bazı yerlere gittiğiniz zaman mesela eski Türk e, tarihini, sosyal anlayışını anlatıyorsa eğer e, dejenere olmamışsa orada mesela bazı süslemelerde okları görebilirsiniz. E, ben çoğu yerde denk geliyorum, biliyorum. E, eski Türk köylerinde. E, oradaki oklar sadece öyle hani e, bir süsleme değildir. Aynı zamanda o ok e, boyu, kabileyi anlatır. Hatta e, rivayete göre şunu da söyleyebiliriz. Bir hükümdar e, bir kabileye, bir kavme, Türklerden bahsediyorum, bir ok gönderdiği zaman eğer ki o kavim, o boy e, hükümdarın gönderdiği oku kabul etmediyse bu isyan demekti, bu baş kaldırma demekti. Yani burada okun ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyoruz. E, ve yine ilginç konulardan bir tanesi, bilgilerden bir tanesi şu. E, nasıl ki Osmanlı döneminde Şehzadeler şehri vardı, eski Türk tarihinde de Hatunlar şehri diye şehirler vardı. Yani hatunların eğitim aldığı, yetiştirildiği, hanla beraber yönetimde söz sahibi olduğu yerler mevcuttu ve bunlara da Hatunlar şehri deniyordu. Son olarak şunu söyleyeyim. E, Türkler hükümdarlarını nasıl seçiyordu? İlk önce annenin Türk olması gerekiyordu. Yani anne Türk değilse kesinlikle e, çocuk başka bir cariyeden, başka bir kavime, kavme mensupsa o hükümdar olamıyordu. Annenin Türk olması gerekiyordu. Sonrasında tabii meclis onayı. Yani oradaki meclis, toy eğer ki kabul etmezse e, önerilen isim kesinlikle kabul edilmiyordu. Ve son olarak tabii e, halkın kabulü. Yani halk o hükümdarı benimsemesi gerekiyordu, ona destek vermesi gerekiyordu. İşte bu üç şart yerine geldikten sonra artık e, önerilen isim, e, istenilen isim hükümdar olabiliyordu. İşte bu kitap genellikle e, bu konularla ilgili bilgi veriyor. E, ben de bunun genel hatlarını anlattım size. E, umarım siz de bu kitabı okursunuz. En azından eski Türk tarihiyle ilgili e, temel bilgilere sahip olursunuz. E, bir dahaki videomda başka bir konuyu, başka bir kitabı belki paylaşabilirim, bilemiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.